Kararları konusunda değerli başkanlarım, meclis üyelerimiz de bilirler. Yıkım kararları konusunda bölge idare mahkemelerimiz geri dönülmez bir sonuçta işlem olduğu için yargı kararlarını bekleme doğrultusunda zaten biz belediye başkanlığımızda da bunu yaşıyoruz. O yüzden yani yıkım kararının yapılmamış olmasının planla veya diğer süreçlerle bir ilişkisi yok. Bir kere onu ifade edelim. İki, meclisin yetkisi meselesi. Şimdi meclisin yetkisi meselesi, meclis idari kararları, yani meclis kendine plan yapma yetkisi varsa planı iptal etme yetkisi de vardır. Meclisimizin çünkü bir idari makam, diyelim belediye başkanı bir ruhsatı verir, hemen ruhsatı iptal de edebilir. Ve o idari mahkemelere veya davalara konu olur. Sadece yani bu şekilde bir sonuç doğurur. Ama onun dışında sonuçta onama yetkilisi onadığı planı ortadan kaldırmaya da yetkilidir. O yüzden meclisin yetkisi konusunda biz özellikle aldığımız hukuki görüşlerde kesinlikle bir sıkıntı olmadığını kesinlikle biliyoruz. Bunun dışında da bu işin yine tabii ki dava süreçleri olacaktır. Ancak biz şu anda mevcut gerekçelerin hatta ve hatta daha önce ÇED iptal davasına yine müzahir gerekçelerin zaten bu tesisin burada olmaması gerektiğiyle ilgili hiçbir tereddüt olmadığına inanıyoruz. Yani bu gerekçelerin de gayet güçlü olduğuna inanıyoruz plan iptal gerekçelerimizin. O yüzden bugün bu önergeyi bizzat şahsen ve tabii ki meclis üyelerimizin de görüşleriyle ve komisyon görüşleriyle bugün gündeme getirdik. Evet, o zaman ben oylamaya geçeceğim. Arkadaşlar, alabilir miyim önergeyi? Evet. Müşterek komisyon raporumuz var arkadaşlar. İmar ve Bayındırlık Komisyonumuzun müşterek komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Evet. Kabul etmeyenler? Evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Muğla'mız için hayırlı ve uğurlu olsun. Katkı sunan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.